Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Yazmamın içerisindeki yeşil tonu ile e, tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. E, karşınıza çıkacak olan videoda aklınıza takılan tüm sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. E, bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka, hemen numarayı söyleyelim. üç yüz elli altı numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki yeşil tonunda. E, yazmamın içindeki diğer renklere göre hardal tonum Altın Başak dört yüz on numara, Altın Başak yüz yirmi iki numara bordo ve Altın Başak doksan bir numara pembe kullanacağım. İplerim bu şekilde üç tane. Tığım yirmi iki numara. Dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara da tercih edebilirsiniz. Ee, yeşil ipimle çimenimi öreceğim. Sonra hemen çiçeklerime başlayacağım. Birlikte başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak çimenimi örmeye başlıyorum. Anlattığım sayılarla yazmanızı iki zincirle tığladıysanız eğer anlattığım sayılarla gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının altından tutturuyorum. Yine sık iğne ile yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden şöyle göstereyim. dört tane boşluk yaptık. Ben dört boşlukla devam edeceğim. Dilerseniz aradaki bu küçük çimen sayısını azaltıp arttırarak sıklığını ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekelim. on zincirimin üzerine tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tane ilmeğimi bu şekilde attım. Hepsini birden topluyorum. Düğümledim. Fıstığımız oluştu. Hemen yanındaki tığ battının altından, bir sonraki tığ battının altından fıstığımızı sık iğne ile tutturduk. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından da tekrar tutturdum. Şöyle oldu arkadaşlar, göstereyim yaptığımız kısmı. Bu şekilde hazırladık. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. dokuz zincirim şöyle tam fıstığımızın yarısına yetişiyor. Eğer sizinki yetişmezse on tane de yapabilirsiniz. Ona göre ayarlayın. Tam fıstığımızın ortasını arka yüzden sık iğne ile tutturduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Örneğimizin düz tarafını döndük tekrar. Düz tarafta tam ortalı yapmak istiyorum. Tam ortadan denk gelmemiş. E, tam ortalı yapmazsak sonrasında güzel bir görüntü vermez. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta buradan sık iğne ile devam ediyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, birazcık ip saralım. Üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapacağız. on iki tane sık iğnemi yaptım. Tığ battının altından, en son kullandığımız tığ battının altından da bir sık iğne daha yaptım ve çimenimin ilk çiçek yuvası hazırlandı. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakine. Yine üç zincir çektim bir sonraki tığ battıya. Ben dediğim gibi dört boşluklu yapıyorum. Dilerseniz daha sık ya da seyrek de olabilir. Bu şekilde şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Çimenimizi hazırladık. Aynı şekilde dört tane boş bırakıp tekrar yapacağım. Hızlı bir şekilde ben, e, biraz çimen, çimenimi arttırmak istiyorum çiçek yuvalarımı. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Ben çimenimi biraz ilerlettim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Şimdi çiçeklerin yapımına geçeceğiz. Çiçeğimiz de çimenimize benzer şekilde yapılıyor. İlmeğimi oluşturdum ilk önce. Geldim. Şöyle tepede beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan ipimi sık iğne ile tutturdum. Biraz netleştireyim daha güzel fark edebilin diye. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden. Üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi bu şekilde attım. Tığımdaki görüntü böyle. Şimdi bunun hepsini birden topluyorum. Topladıktan sonra düğümlüyorum. Düğümlerseniz fıstıklarınız yuvarlak durur. Eğer düğümlemeden hemen yeşil yuvaya tutturursanız fasulye biçiminde olur. Ne biçimde seviyorsanız ona göre düşünün. Fıstığımızı yaptık. Üstüne yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Yine fıstığımızı arka yüzde ortalayarak şöyle sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada iki zincir çekerek kirpik yapacağız ama en başta iki tane zincir çektiğimizde döndüğümüz için diğer kirpiklerden küçük duruyor. Bu yüzden ikinci ve üçüncü zincirimi çekiyorum. En başta üç zincir. Hemen zincirimin altından girdim, kirpiğimi tutturdum. bir, iki zincir çektim geri kalanı için. Sık iğnemi yaptım, ikinci kirpik. iki zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım, üç. iki zincir çektim. Sık iğnemi yaptım, dört. iki zincir, bir sık iğne, beş. iki tane zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yaptım, altı. iki tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım, yedi. iki zincir, bir sık iğne, sekiz. iki zincir, bir sık iğne, dokuz. sekiz zincirimin üstüne dokuz tane kirpik yaptım. En son sık iğnemi de yeşil yuvamdan yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Şimdi benim diğer iki rengim var. Her renk için birer tane çimende boşluk bıraktım. bir, iki, üçüncü çimenimin beş zincirinden şöyle yuvasından tutturuyorum. Üstünü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yirmiye tamamlayacağız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topladım. Düğümlüyorum. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum.
Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. sekiz zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. Şöyle fıstığımızı ortalayacak şekilde üstten tutturalım. bir, iki, üç zincirle ön yüzü döndüm. Hemen zincirimin altından kirpiğimi düğümledim. iki zincir bir sık iğne yaparak kirpik sayısını dokuza tamamlıyorum. İkinciyi yaptım. Yine iki zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. üç, iki zincir, bir sık iğne, dört, iki zincir, bir sık iğne, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kirpiğimizi yaptık. Yine sık iğnemizi de yuvamızdan yapıyoruz. Ben bu oyayı bitirmiş olsaydım önce bir e, renkle bütün böyle o renkle yapacağım tepeleri doldururdum. Sonrasında örümceklerimi şöyle açıyorum. Üste kalan tek telden kesiyorum. Bu şekilde kestiğimizde her iki tarafta da eşit uzunlukta iplerim kalıyor. Sökülmez. Bu şekilde yapıyorum. Şöyle çiçeğimi de göstereyim, çimenimi, çimenimi ve çiçeğimi. Şimdi diğer renklerimi de yapacağım ben. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Kalıp gibi modellerden şöyle göstereyim. Çok da iri model sevmiyorum diyorsanız beğenirsiniz. Ben de beğendim. E, yapacaklara şimdiden kolaylıklar dileyelim. İnşallah e, beğen butonuna basarsınız ve kanalıma abone olursanız olursunuz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.